Bir daha söyle bakayım bir. Bana sen ne dedin? Bana sen ya ne dedin?
Ayna bot. Sabah.
Tamam sabah değil. Sen bana sen daha demin sen ne dedin bana? Bir daha söyle.
28 abi.
Ne olsun? Oy gülüm benim, yerim ben sizi. Maşallah. Biz bu güzel kızımıza da biz bu botun işte verdik. Maşallah çok da beğendi vallahi, böyle pembe pembe. Biz birçok evladımıza biz veriyoruz. Evet arkadaşlar, biz böyle evlatlarımıza biz montları, ayakkabıları dağıtmaya biz çalıştık ama yetmedi. Çünkü çok az ve de böyle zotriklerde çok fazla var. Eğer destek olursanız çok seviniriz. Bakın şöyle ayakları görüyorsunuz ama nasıl güzeller. Yüzlerini göstermiyorum. Belki nazar değer. Destek olursanız çok sevinirim. Efendim gülüm.
Ya sen o yazmadı.
Dur. Sen kaç yaşındasın kız?
Abi o sidra, o sidra.
Tamam. Evet, ihtiyaç sahibi ailelerimize biz ayakkabı ve de montlarını dağıtmaya biz devam ediyoruz. Böyle bir sürü arkadaşlar işte evladımız var ama hepsini inşallah vereceğiz.
İhtiyaç sahibi çocuklarımızın ayakkabı ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Destek verenlerden Allah razı olsun, üşümeyecekler. Arkadaşlar mont dağıtımını sizlerin desteklerinizi Allah razı olsun dağıtıyoruz. Desteklerin için Allah razı olsun. Çocuklarımız üşümeyecek. Sizlerden gelen yardımları dağıtıyoruz çocuklarımıza. Destek verenlerden Allah razı olsun. Bugün çocuklarımızın elbise, mont, ayakkabı dağıtımına başladık. Sizden gelen hediyeleri de ihtiyaç sahibi çocuklarımızla paylaşıyoruz. Destek verenlerden tekrar Allah razı olsun. Sağ olun. Destek verenlerden Allah razı olsun. Çocuklarımızın ayakları üşümeyecek. Oldu mu kızım bu sana? Oldu. Güzel oldu. Bak bunu da giy. Destek verenlerden Allah razı olsun. Arkadaşlar desteklerinize gönderdiğiniz montları ihtiyaç sahibi çocuklarımıza dağıtıyoruz tek tek. Desteklerinizden dolayı Allah razı olsun. Hepsine bot, mont dağıtımına başlıyoruz. Yakışıklı oldu mu sana? Tamam. Herkese merhaba. Bugün ihtiyaç sahibi ailelerimizin gördüğünüz gibi ayakkabı dağıtımına başladık. Giy kızım.
İçinde bir çorap olsa o zaman olurdu.
Giy kızım, biraz daha bastırsa.
İçine bir çorap giyerse işte o zaman olacak.
Şurayı açalım. İhtiyaçlarını karşılıyoruz. Herkese teşekkür ederiz. Destek verenlerden Allah razı olsun. Arkadaşlar sizlerden gelen yardımları ihtiyaç sahibi çocuklarımıza ulaştırıyoruz. Bot ve montların dağıtımını bitirdik. Daha çok ihtiyaçları olacak soğuk kış boyunca. Sizler de destek verirseniz, desteklerinizi esirgemezseniz çok seviniriz. Teşekkürler. Destek verenlerden Allah razı olsun. Kız çocuklarımızın ayakları üşümeyecek. Onlara montlar ayarlıyoruz. Şöyle yardım edelim. Şu bağcıkları aç kızım. Daha rahat olacak bak. Olmazsa değiştireceğiz. Destek verenlerden Allah razı olsun. Çocuklarımızın ayakları üşümeyecek.
Pembe ağzıyla. Sen çok güzelsin benim bir tanem. Şunlara bir bakın arkadaşlar. Bir bak. Gülüm çok güzelsin sen. Çok tatlısın sen. Arkadaşlar bu koca totolular için bize mama gönderir misiniz? Gerçekten göbüşüne bakın şunun, göbüşüne, göbüşüne.
Sen çok güzelsin. Bir tanesin sen. Çok güzel bir annesin. Şimdi anneyle bebekleri oradan çıkartmıyorum. Yoksa şey yapacaklar, hani biraz gerginleşecek. Yoksa altına ilk fırsatta battaniye sereceğim. Arkadaşlar eğer bize mama gönderirseniz çok seviniriz. Şunlara bir bakın ya. Gözleri bile açılmamış daha zottiriklerin. Çok güzel bir annesin sen. Seni ben çok seviyorum. Evet, bunlar için arkadaşlar acil mamaya ihtiyacımız var. Bize mama gönderseniz çok seviniriz. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bunu hatırladınız mı bunları? Bu böyle küçücüktü, ıslanmıştı. Gel la buraya şeytan şapla. Ötekiler nerede? Ne oldu bir tane? Bunun öteki kardeşleri nerede? Allah Allah. Yavrum ne oldu? Gel. Gel bir tanem gel. Bir tanem ne oldu? Allah Allah. Bunların öteki kardeşleri ne? Ne oldu sana gülüm? Acaba arkadaşlar bir başka yere mi kaldırdılar? Bir sorayım onlara. Kardeşlerin senin nerede gülüm? İşte biliyorsunuz. Ya şaşırdım. Hani burada yağmurda ıslanmışlardı. Ben bu kulübeyi ben getirmiştim. İçinde vardı bir 7-8 tane yavru. Bir tane kalmış, ilginç. Hemen bir sorayım. İşte burada bulduk bu zotrikleri ama 3 tane var. Burada toplamda arkadaşlar tam 7 tane olması lazım. Ben işte ya buradaki bakan arkadaşları ben işte aradım. Dün gece besleme yapmışlar ve de 7 tane olması lazım diyor. Ama ötekiler yok. 4 tane var sadece. Senin küçüklüğünü ben bilirim. Zottiri, küçüklüğünü ben bilirim. Küçücüktün, böyle yağmurun altında ıslanmıştın. Şimdi koskocaman işte olmuşsunuz maşallah. Ama öteki kardeşler yok. Şimdi arkadaşı da ben aradım, şimdi geliyor. İnşallah bir şey olmamıştır. Şimdi beni takip etmeyin ya. Ya sizin ananız, pardon ya sizin abinizi ya babanızı bir takip etseler. Sizin abinizi babanızı bir takip etseler. Bir dur lan. Şunlara bak. Arkadaşım sizin abinizi ya babanızı bir takip etseler bu hoşunuza işte gider mi ya? <laughs> Oy, koca oğlan sen de mi beni takip ediyorsun? Bunu hatırladınız mı? Bunu hatırladınız mı? Gülüm şunu bakın, şuna bir bakın. Bunu biz veterinere götürmüştük. Bunu hatırladınız mı? Ay bana teşekkür ediyor gülüm. La bir durun oğlum, bir durun lan. <laughs> Bir durun lan. La batırdınız oğlumu. Bunu hatırladınız mı? Aha şu koca oğlanı. Bunu biz tedavi ettirmiştik. Bunu dövmüşlerdi. Biz bunu... Oy gülüm. <laughs> Tamam tamam aslanım benim. Bunu biz ya tedavi ettirmiştik. Ha? Kabanımı mahvedin. Mahvedin. Hadi görüşürüz. <laughs> Seviyorum ya şunu. Annemizi ben ziyarete geldim. Günaydın, günaydın gülüm. Günaydın gı. Günaydın gı. Günaydın, günaydın. Kalkma, kalkma, kalkma. Zottriklerine bakmaya geldim. Sen iyi misin? Sen ne güzel bir annesin. Sen ne tatlı bir annesin. Ay ne güzel bebeklerin var senin böyle. Gülüm. Sen ne güzelsin gı. Oy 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 zottriklere bak, zottriklere bak maşallah. Ben sana mama getireceğim gülüm. Lan arkada kalmış bir tanesi pembe ağzıyla. Sen çok güzelsin benim bir tanem. Şunlara bir bakın arkadaşlar. Bir bak gülüm. Çok güzelsin sen. Çok tatlısın sen. Arkadaşlar bu koca totolular için bize mama gönderir misiniz? Gerçekten göbüşüne bakın şunun, göbüşüne, göbüşüne. Sen çok güzelsin. Bir tanesin sen. Çok güzel bir annesin. Şimdi anneyle bebekleri oradan çıkartmıyorum. Yoksa şey yapacaklar, hani biraz gerginleşecek. Yoksa altına ilk fırsatta battaniye sereceğim. Arkadaşlar eğer bize mama gönderirseniz çok seviniriz. Şunlara bir bakın ya. Gözleri bile açılmamış daha zottiriklerin. Çok güzel bir annesin sen. Seni ben çok seviyorum. Evet, bunlar için arkadaşlar acil mamaya ihtiyacımız var. Bize mama gönderseniz çok seviniriz. Bakın bakın. Şu zottriklere işte bakın ya. Köpeklere koyduğumuz o mama kabını devirmişler. Bütün güvercinler hepsi gelmiş onları yiyor. Bakın bakın abiler ablalar maşallah maşallah. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Atölyemin bereketi artıyor ya. Kedisi, köpeği, güvercini, serçesi her şey geliyor. Her şey geliyor. Maşallah maşallah. Ya çok çok hoşuma gidiyor. Sen ne yapıyorsun orada lan zottirik? Çok hoşuma gidiyor ya. Böyle her canın gelip benim atölyemde bir şey yemesi, bir şeye bir sebeplenmesi öyle hoşuma gidiyor ki. Vallahi şükürler olsun. Lan ne işiniz var sizin orada? Maşallah, afiyet bal şeker olsun. Berekettir bunların hepsi. Hepsi bir bereket. Ne yapıyorsunuz lan eski dostlar? Ne oldu dertli dertli? Ya ne oldu gülüm? Bana da söyle. Ben de geleyim aranıza. Ya ne demek biz burada abi kardeş biz de oturuyoruz. Sen ne güzelsin gı. Hadi kırıl biraz. Kırıl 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 kırıl. Oh, bakın Zeynep'e bakın nasıl kırılıyor. Nasıl kırılıyor. Arkasındaki de dana. Ne yapıyorsun lan? Heh? Siz cevap veremedi. Gülüm. Bakın kız evlat var ya. Başka ya. Oh, şuradan şöyle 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 geleyim böyle bir kulunçlarına kadar. Gülüm. Seni ben çok seviyorum gı. Benim Zeynep bir tanedir. Gül goncamdır. Kar tanemdir. Yağmur damlamdır. Toprak kokulumdur benim. Gülüm. Sen ne yapıyorsun lan zottrik?
Oy gülüm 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 maşallah. İnsan değil şerefsiz, insan değil. La ya Herkül. Manyak mısın sen? Abi geliyor gidiyor. Bak. Günaydın günaydın, bakın bakın arkadaşlar, burada zotriklerden bir tanesinin daha zotrikleri var. Şunu bakın. Gülüm. Ay, ayaklarına bakın. Pespik pespik. Sen ne güzel bir annesin böyle. Burası benim atölyem. Burası da şey biliyorsunuz. O elektrik şey. Oy gülüm arkadaşlar, bu annemiz için yaş mamaya ihtiyacımız var. Eğer yaş mama gönder. Şunun bir todosuna bakın. La düşme lan. Totosuna bakın bir. <laughs> Maşallah maşallah. Totosuna bak. Tamam tamam tamam. Annemiz çok özel bir anne. Benim de atölyeme işte gelirdi ya, bunu hatırlarsınız. Şunların bir totolarına bakın arkadaşlar maşallah. Gelip bunu ısırmak ister misiniz? Evet arkadaşlar ya, burası benim atölyem olduğu yer. Eğer yaş mama işte gönderirseniz çok seviniriz. Biz de böylece bu annemize veririz ki annemiz de daha çok süt yapar. Evet arkadaşlar merhabalar. Bakın burada neler neler var. Biz bunları imkanı olmayan ailelerin evlatları için aldık. Botlar, montlar, işte ne bileyim atkılar, bereler, kazaklar, iç çamaşırları. Bunların hepsini şimdi biz ailelere biz dağıtmaya biz gidiyoruz. Arkadaşlar çok fazla ailemiz var ve de onların evlatları var. Eğer sizler de bize destek olursanız çok seviniriz. Daha çok çocuğun üşümesine engel oluruz. Bak. Onlar çok küçükler ve de onların hiçbir suçu yok arkadaşlar. İşte o yüzden bizler de elimizden geldiği kadar o evlatlarımıza destek olmamız lazım. Sizler de bize destek verirseniz çok seviniriz. Bakın minik minik şeyler maşallah.